Acun Ilıcalı kızının mezuniyet töreninde eski eşi Zeynep Yılmaz'la poz verdi. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın 2003-2016 yılları arasında evli kaldığı Zeynep Yılmaz'la birlikteliğinden dünyaya gelen kızları Leyla Ilıcalı liseden mezun oldu. Leyla Ilıcalı'yı töreninde anne babası, ablası ve Esat Yoltunç yalnız bırakmadı. Kendisinden 30 yaş küçük Çağla Altunkaya ile aşk yaşayan Acun Ilıcalı'nın katıldığı mezuniyette Zeynep Yılmaz ile poz verdi. Ilıcalı, kızı ve eski eşiyle verdiği pozlarını 14 milyona yakın takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından paylaşarak "Canım kızım ne çabuk büyüdün de mezuniyetini kutladık. Eğitim hayatının babanın başaramadığı başarılarla dolu olacağından şüphem yok. Seni çok seviyorum" notunu düştü.